Herkese merhaba. Sesim geliyor mu acaba diye bir test edeyim dedim. Peki, tekrar hoş geldiniz. İsmim Özkan Altuner. Boosters adlı dijital pazarlama ajansında teknoloji direktörü olarak çalışıyorum. Bu akşam sizlere 2014'teki mobil trendlerden bahsetmeye çalışacağım.
Öncelikle biraz kısa bir tarihçeye gireyim istedim. Günümüz teknolojisine gelmeden önce, günümüz akıllı telefonlarına gelmeden önce durum nasıl bir ona bakalım. Şimdi 2007 yılına geldiğimizde piyasada aslında birkaç ana oyuncu vardı. Bunların başına BlackBerry, Microsoft, Nokia ve Palm geliyordu. Bunlar gerçekten pazar lideriydi. 2007 senesinde bir şey oldu ve yer yerinden oynadı adeta. 29 Haziran 2007'de Steve Jobs ilk iPhone'u duyurdu. Ve hatta bundan sonra Google tam 6 sene önce G1 adlı telefonu, ilk Android telefonu duyurdu. Bu telefonları bu kadar önemli kılan, yani sektörü bu kadar derinden etkileyen neydi diye bakacak olursak, aslında bu telefonlar tam anlamıyla akıllı telefon olarak tanımlanan telefonlardı. Yani dokunmatik ve büyük bir arayüz, büyük bir ekran, hızlı bir internet bağlantısı, dahili Wi-Fi, kablosuz bağlantısı ve masaüstüyle yarışır derecede güçlü bir tarayıcı ve daha sonrasında eklenen uygulama mağazası vardı. Şimdi trendlere bakacak olursak, ilk maddede artık hepimizin aşina olduğu, mobilin ilk sırada olduğu durum var. Rakamlara biraz göz atacak olursak, dünyada 7 milyardan fazla insan var ve yine yaklaşık 7 milyara yakın 6.8 milyar cep telefonu abonesi var. Bu gerçekten de çok büyük bir rakam. Neredeyse hemen hemen her bir insanın bir telefonu olduğu anlamına geliyor. 2012'den 2013 yılına geçtiğimizde ise akıllı telefon satışlarındaki artış %47. Bu sene bu oranın çok daha büyük olması bekleniyor. Yine 2013 yılında ilk defa akıllı telefon satışları feature phone denen, yani akıllı olmayan telefon satışlarını geçtiği bir yıl oldu. Hatta 2017'deki internete bağlanabilen cihaz satışındaki tablet ve akıllı telefon oranının %87 olacağı tahmin ediliyor. Peki bu kadar akıllı telefon olunca ne yapıyoruz? Gel, vaktimizin büyük bir kısmını telefonla harcıyoruz. Ortalama bir kullanıma bakacak olursak bir günde bir insan yaklaşık 2 saatini telefona veya tablete bakarak veya kurcalayarak veya oyun oynayarak, sosyal networklerde gezinerek harcıyor. Tipik bir günde öğlen mobil, akşam tablet kullanımı yoğun. Yani bu insanlar, yani biz her an bağlıyız.
Sabah ilk defa cep telefonlarına bakanların oranı ise %80. Bunlara ben de dahilim aslında. Ve hatta yine Comscore'un yaptığı tahmine göre bu sene mobil internet kullanıcılarının masaüstü internet kullanıcılarının geçeceği yıl olarak tahmin ediliyor. Dolayısıyla mobilin artık ilk sırada düşünülmesi gereken bir kanal olduğunu vurgulamak tekrar gerekiyor. Bir diğer maddemiz son zamanların en sıcak konularından biri giyilebilir bilgisayarlar ve Internet of Things. Mobil denince akla sadece telefon ve tablet gelmemeli tabii ki. Google Glass, Fitbit, Intel'in CES'te duyurduğu kulaklık, akıllı kulaklık, yine birçok saat, Android Wear platformu ve hakeza Microsoft'un veya Nokia'nın üzerinde çalıştığı söylenen bir yine akıllı saat. 2014'te satılacak olan giyilebilir cihazların 2013'te satılan cihazlara oranı iki katı olacağı tahmin ediliyor. Ve yine 2014'te satılacak olan giyilebilir cihaz sayısı yaklaşık 100 milyon olarak tahmin edilmiş. Ancak giyilebilir cihazlar internete bağlı toplam cihazların çok az bir kısmına denk geliyor. Yani bu noktada Internet of Things dediğimiz birbirleriyle bir network, bir protokol vasıtasıyla bağlantı kuran akıllı cihazları düşünecek olursak 2018'deki toplam Internet of Things denen cihazların sayısı 9 milyarı bulacağı tahmin ediliyor. Şöyle bir senaryo düşünebiliriz mesela. Diyelim ki saatimi kurdum veya telefon saatimi kurdum. Saatim internete bağlandı sabah. O günkü hava durumunu aldı, trafik durumunu aldı. Ve ondan sonra trafik durumuna göre baktı, yolda kaza var, trafik olmuş. Ben normal saatte uyansam her halükarda işe geç kalacağım. O yüzden saat benim yerime karar verip beni biraz daha uyutuyor ve diyor ki 20 dakika sonra kalksın. Zaten yine trafik var, yol açık değil. 20 dakika sonra uyansa da aynı saatte işe varmış olacak diye düşünüp beni o şekilde kendi kendine ötelediği bir saatte uyandırıyor. Çok da uzak senaryo değil aslında bunlar. Bu arada sorunuz olursa Açık Akademi üzerinden bana iletebilirsiniz. Bir yandan da onlara bakıyorum.
Dolayısıyla giyilebilir cihazları ve Internet of Things cihazlarını düşünecek olursak, internete bağlı cihazların sayısı günden güne artıyor. Sadece telefon olarak veya tablet olarak veya laptop olarak düşünmemek gerekiyor. Mobil kanalları düşünürken telefon ve tablet dışındaki bu cihazları da göz önüne almak gerekiyor. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız TEB bir duyuru yapmıştı. Galaxy Gear için bir bankacılık uygulaması çıkarmıştı mesela. Çok güzel bir fonksiyonel olarak çok fazla bir şey yok belki ama yani son kullanıcı açısından oldukça faydalı olduğunu düşündüğüm bir yaklaşım oldu bu. Baktığınızda o anki döviz kurunu görebiliyorsunuz veya birkaç işlem daha yapabiliyorsunuz. Basit temel özellikler olmasına rağmen bence oldukça faydalı bir mecra kullanımı olmuş. Üçüncü maddeye bakacak olursak Pekolo kavramı dikkat çekiyor. Daha önce hatırlarsanız Solomo gibi kavramlar vardı. Pekolo'ya ne olarak bakacak olursak kişiselleştirilebilir ve bulunduğu ortama, duruma göre özelleştirilebilir ve yine konumla alakalı servislerin, özelliklerin, uygulamaların ön plana çıkması gereken bir yıl olduğu şeklinde kanı var. Şöyle in-out şeklinde bir madde yaptım. Bir çözüm ortaya koyarken artık niş bir hedef kitleye göre kişiselleştirilmiş çözüm uygulamak gerekiyor. Çünkü telefonlarımız gerçekten akıllı. Üzerinde birçok sensör var. Her daim konumumuzu alıyor. Bulunduğumuz ortama göre durum belirtebiliyor. Sensörlerden dediğim gibi o anki hızımızı, yürüyüşümüzü, işte hava bilimum fonksiyonları alabiliyor. Dolayısıyla bir uygulama veya bir fonksiyon, bir çözüm düşünürken bunları göz önüne alıp son kullanıcıya ona göre bir uygulama veya bir çözüm geliştirmek gerekiyor. Bu noktada analiz ve kullanıcılardan gelen geri bildirimleri depolayarak bu veriler doğrultusunda hedef kitleyi de sürekli optimize etmek lazım. Ve kullanıcı deneyimini artıracak da bu şekilde bir döngü kurmak yine önemli. Artık sosyal eşittir mobil diyebiliriz gerçekten. Çünkü sosyal networklerin büyük bir kullanım oranının mobilde kaydığını görüyoruz. Örneğin Facebook'taki mobil cihazlardan bağlanan kullanıcıların oranı %73'e gelmiş durumda. Aynı şekilde Facebook'un mobildeki gelirlerinin toplam gelirinin oranı ise neredeyse %50. Aynı şekilde Twitter'a bakacak olursak Twitter'da yine en çok mobilden kullanıyoruz. Bu oran %75. Twitter'ın mobil gelirleri de %65 civarında ki gerçekten çok iyi bir rakam.
YouTube'daki mobil cihazların oranı %40. Yine telefondan veya tabletten YouTube'a girmeyi seviyoruz. Instagram'ı düşünecek olursak o zaten direkt mobil olarak düşünülmüş bir sosyal network'tü. Dolayısıyla %100 mobil diyebiliriz ona. Bu rakamlara baz alırsak dolayısıyla yine bir içerik veya bir uygulama geliştirdiğimizde üretilen içeriğin mobile uyumlu olmasının yanı sıra kanalın özelliklerini kullanması çok önemli. Yani bir telefon düşündüğümüzde veya bir tableti düşündüğümüzde tabletin kullanıcının konumunu aldığını, kullanıcının hızlı reaksiyon ve hızlı tepki verdiğini, dolayısıyla bu gibi fonksiyonlardan istifade eden bir içerik veya uygulama geliştirmemiz lazım. Yine bu sene aslında gizlenmeye başlayacağımız bir sene olarak bir tahmin var. Özellikle hatırlarsınız geçtiğimiz sene bu NSA'nin gizli dokümanlarının sızdırıldığı ve dünyanın çalkalandığı bir olay vardı. Edward Snowden'in sızdırdığı. Aslında bu olayla birlikte insanlar hayatlarının gizliliğini ve verilerin güvenliğini tekrar sorgular hale geldiler. Bu noktada da artık eskisi kadar hani public değil ve yine bir şekilde gizlenme ihtiyacı hissetmeye başladılar. Örneğin Snapchat gibi kullanıcı verilerinin gizli tutulduğu ve tüketim anının kullanıcının kontrolüne verildiği mikrososyal ağlar mesela yükselişe geçti. Facebook'un satın almaya çalıştığı, 4 milyon dolar verdiği ve Snapchat'in kabul etmediği bir durumdan bahsediyoruz. Snapchat gibi yakın zamanda mesela Secret diye bir uygulama çıktı. O da aynı şekilde gizli bir şekilde itiraflarda bulunabiliyorsunuz. Hatta bugün Android'de de geldi. Dolayısıyla verilerin gizliliği ve kullanıcı kontrolüne devri in, bireysel verilerin serbest dolaşımı ve paylaşımı ise out diyebiliriz bu sene için. Eğer bir servis geliştirirken kullanıcılardan hangi verilerin neden istendiği ve karşılığında da ne verildiği şeffaf bir şekilde açıklanmalı ki kullanıcı rahat etsin ve uygulamanızı veya servisinizi kullanırken kafasında soru işareti oluşmasın. Yine son zamanların önemli bir konusu vardı, mobil para ve mobil cüzdan. Maalesef mobil para için hala erken demek gerekiyor. Çünkü açılan bu wallet servisler, bu mobil cüzdan servisleri birer birer kapanıyor. Önümüzdeki yıllarda mobil ticaretin tüm ticaret oranı %30 oranında yükseleceği söyleniyor.
Az önce bahsettiğim gibi mobil ödeme 2013'te çok ivme kazanamadı. 2014'te de aynı şekilde çok fazla ivme kazanamayacağı gibi görünüyor. Yine geçtiğimiz sene çok önemli bir konsorsiyum var, ISIS, PayPal ve Google'ın Wallet'ı bekleneni veremedi. Bu sene de aynı şekilde dediğim gibi birçok servis kapanıyor ve maalesef kullanıcılar kullanmayı çok sevmiyor bu tarz servisleri veya alışamadılar bir şekilde veya rahat gelmiyor. Onun yerine mesela Coin diye bir servis, fiziksel bir kart çıktı. Belki görmüşsünüzdür daha önce. Bu Coin birçok kredi kartını aynı anda topluyor ve tek bir kredi kartını kredi kartı haline getiriyor. Üzerinde bir tane LED ekran var ve dokunarak güvenliği sağlayabiliyorsunuz. Şifrenizi girmiş oluyorsunuz ve hangi kartı kullanacağınızı seçiyorsunuz. Arkada zaten kredi kartı gibi kendi slipi var ve oradan işleminizi yapıyorsunuz. Hatta Coin geçtiğim Mayıs başında çok ciddi bir şekilde bir yatırım da aldı. Dolayısıyla trendin bu yöne doğru gittiğini söylemek çok gerçeküstü olmaz. Özetleyecek olursam yine fiziksel ödeme metotları devam edecek. Bu alanda da Coin gibi tüm kartları birleştiren tek bir kart kullanımı ve bu mantığının yaygınlaşacağını söyleyebiliriz. Alışveriş tarafına bakacak olursak kullanıcıların burada her daim online olduğunu görüyoruz. Özellikle fiziksel mağazalarda gezinirken veya alışveriş yaparken cep telefonlarını kullananların oranı %84. Kullanıcılar ürünü satın almasa bile ürün hakkında bilgi almak için, diğer kullanıcıların yorumlarını görmek için veya fiyat karşılaştırmak için mutlaka telefonlarından veya yanlarındaki tabletlerinden ürün hakkında bilgi alıyorlar. Yine kullanıcılar online mağazaları göz atarken cep telefonu ve tabletlerini laptop ve masaüstüne göre daha çok kullanıyorlar. Dolayısıyla kullanıcılar artık mobile daha fazla kayıyor. Bu bir gerçek zaten. Ve e-ticarette de mobil entegrasyon son derece önemli. Eğer bir e-ticaret siteniz varsa bunun mobil arayüzünün olması artık lüks değil, bir elzem, bir şart. Ve mobil sadakat uyarlamaları da aynı şekilde mutlaka yapılmalı. Yani bir e-mail gönderiyorsanız bu e-mailin mobil cihazdan açılabileceği ihtimalini düşünüp ona göre e-maili formatlandırmak ve mobilden gelen insanı yine yakalayıp mobil sitenize yönlendirmek gibi, aynı şekilde işte puan toplama olsun veya bir şekilde sadakat programınız olsun, mobil kullanan insanları düşünmek de son derece önemli.
Biraz mobil reklama bakacak olursak, bildiğimiz anlamdaki mobil reklamcılık anlayışı aslında burada değişiyor bu sene içerisinde. Hani eskisi gibi 30 saniyelik böyle televizyonda verilen reklamların biraz daha kesilmiş halinden ziyade insanların 5-10 saniyelik video reklamlar ve bu video reklam içerisinde oyun mekaniğinin olduğu reklamları daha fazla görmeye başlayacağız. Hatta görmeye de başladık zaten. Yani işte Vine gibi servislerin muhtemelen bunun insanlara alıştırdığı bir durum olsa gerek. Daha çok 5-10 saniyelik videolar tercih edilir hale geldi. Tabi buradaki ana handikap üretilen her yeni mobil cihazın tabii ki bir merkezi veya tek bir mobil reklam formatı yok, bir standardı yok. Dolayısıyla burada bir hani reklam hazırlayacak olursanız eğer en uygun olanı denemek lazım ve işte gerekli AB testlerle bunu sürekli optimize etmek gerekiyor. Son bir maddeye değineceğim. O da uygulamalar. Uygulamalar tarafında kullanım çok enteresan. Yani %80 mesela insanlar telefonları veya mobil cihazları kullanırken uygulama kullandıklarını söylüyorlar. %20'si ancak mobil tarayıcıda zaman harcadığından bahsediyor. Yani her ne kadar HTML5 güçlense de ve üretim maliyeti nispeten daha düşük de olsa bu noktada kullanıcılar uygulamaları gerçekten seviyor ve uygulama yapmanın önemi tekrar ön plana çıkmış oluyor. Onavo'nun yaptığı bir araştırmaya göre 50 binden fazla kullanıcıya sahip uygulama sayısı yaklaşık 1000 olarak ölçülmüş. Yani uygulama mağazalarında Apple Store ve Google Play'i göz önüne alacak olursak 1 milyondan fazla uygulama var ve bunların sadece 1000 tanesinin 50 binden fazla kullanıcıya sahip olduğu söyleniyor. Yani binde bir gibi bir oran var burada. Aslında bu bize bir şey de gösteriyor. Hani uygulama geliştirirken o platforma özgü arayüz guide'larına dikkat etmenin gerektiğini ve son kullanıcının hangi alışkanlıkları, hangi paternleri kullandığı ve hangi arayüzü tercih ettiğini dikkat edip uygulamamızı ona göre geliştirmemiz önemli. Aksi halde yani sadece bir defa açılıp bir daha da açılmayan ve ondan sonra çöp sepetini boylayan uygulamalardan geliştirmemek gerekiyor.
Ve yine son olarak aslında burada önemli olan bir konu var ki mesela markalar popüler uygulama ve oyunlarla işbirliğine gidebilir. Özel veya marka giydirilmiş varyasyonlarını yaptırabilir. Burada mesela örnek verecek olursam Angry Birds'ün Star Wars için yaptığı bir varyasyon vardı. Yine Türkiye'den bir örnek daha geçenlerde konuşmuştuk. O da dolmuş şoförü. Onlar da aynı şekilde markalara sponsorluk aldıklarından bahsetmişlerdi. Eğer böyle bir uygulamanız veya oyununuz varsa markalarla görüşüp bu sene içerisinde bu şekilde sponsorluk anlaşmaları yapmanız mümkün olabiliyor. Eğer bir marka iseniz veya bir ajans iseniz, markanız için çalışıyorsanız aynı şekilde sıfırdan bir uygulama geliştirmektense popüler bir uygulama veya oyun geliştiren kişiyle görüşüp onları oraya sponsorluk veya reklam verme veya sizin için özel bir versiyonu çıkartmak için görüşebilirsiniz. Sorularınız varsa alabilirim. Söyleyeceklerim aslında benim özetle bu kadar. Çok uzun da tutmak istemedim çünkü. Var mı? O zaman ben katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.